Çanakkale çok yakında dünyanın en önemli dalış merkezlerinden birisi olacak. yüz yedi yıl önce bu bölgedeki savaşta e, batan gemiler daha önce dalışa yasak bölgeydi. Fakat dalış camiası, dalgıçlar buralara dalmayı çok arzu ediyorlardı. Biz de bir çalışma içerisine girdik Tarihi Alan Başkanlığı olarak ve burayı askeri yasak bölge olmaktan çıkartılmasını sağladık ve dalışa açık hale getirdik. Burada hem e, turistik dalışlar, hem sportif dalışlar, hem teknik dalışlar yapılacak ve gerçekten pandemi süreci olmasına rağmen e, hem süreci bitirdik, e, TÜBİTAK'la beraber çalıştık, e, silahlı kuvvetlerimizle beraber çalıştık, bütün devletimizin kurumlarıyla beraber çalıştık ve dünyanın en önemli dalış merkezlerinden birini dalışa hazır hale getirdik. Çanakkale dünyanın dalışta toplanma merkezi, buluşma merkezi olacak. on dört ayrı dalış noktamız var ve buraya gelen dalgıçlar, dalış meraklıları hem çok doğal, hem çok nezih, hem çok harika bir ortama dalmış olacaklar, hem de tarihe dalmış olacaklar. Yani bizi dünyadaki diğer dalış noktalarından ayıranlar, ayıran konu bizim e, su altı batıklarımızın hepsinin bir hikayesinin olması ve tarihsel süreç içerisinde hepsinin bir e, gerçekliğinin olması. Yani e, dalış yapanlar sanki hem bir harika bir su altına, başka bir dünyaya dalmış olacaklar, hem de tarihte yolculuk yapmış olacaklar, bir tarihe dalış yapmış olacaklar.
Bunun tabii ki reklamlarının yapılması ve sosyal medyada yer almasıyla birlikte bize birçok dalış merkezi tarafından, yerli ve yabancı dalış merkezleri tarafından telefonlar gelmeye başladı. Bunun Çanakkale turizmine tabii ki büyük bir katkısı olacağını düşünüyorum. Çünkü ayrı bir branş, ayrı bir dal, dalış. Bugüne kadar sadece ve sadece işte günübirlik dalış turizmiyle ünlü olan Çanakkale, gelip geçici bir dalış turizmiyle ünlü olan Çanakkale, yurt dışından geleceklerde en az dört gün, beş gün, altı gün ve buna kara gezileri ve diğer tarihi yerlerimizde katılırsa bu yaklaşık bir haftalık bir konaklamalı gezi haline dönüşecek. İlk seviye dalış dediğimiz ya da işte open water ya da bir yıldız dalıcı seviyesi dediğimiz on sekiz metre derinliğe kadar olan dalışlarda şurada arkamızda gördüğünüz alanda bir tanesinde Mesudiye zırhlısı var. Dolayısıyla o on metre derinlikte bir batık.
E, buna e, başlangıç seviyesindeki dalıcılar da dalabilir. Yine Majestic zırhlısı var, on sekiz metre ile yirmi üç metre derinliğinde. E, onun on sekiz metrelik ya da on beş metrelik aralığında yine e, e, başlangıç seviyesindeki dalıcılar dalabilir. Ondan sonra daha sonra ileriye doğru gittiğimizde işte yirmi sekiz metrede, otuz metrede batıklarımız var. Bunlar da e, advanced seviyesi dediğimiz bir ikinci seviyedeki dalıcılar için uygun. Hatta ve hatta önümüzdeki günlerde e, Türkiye'deki e, Sualtı Sporları Federasyonu'nun da e, teknik dalış e, talimatlarını şu anda hazırlık aşamasında. Bunları da e, hayata geçirdiğinde o zaman çok daha derin sulardaki batıklarımız ki işte Triumph gibi, e, onun dışında e, Midilli gibi, e, Kartaca gibi, e, Atalay Denizaltısı gibi batıklarımızın da e, dalışa açılacağını ve buralarında karışım gazlarla teknik dalış dediğimiz işte e, helyum, oksijen ve nitrojen karışımı olan, üçlü karışım olan gazlarla bu bölgelerde dalış yapılabileceğini e, düşünüyoruz.